Bir tane örnek vereyim. Siz gazetelerden okuyorsunuz. Son cümle, lafı uzattım farkındayım ama e, burada hep gündeme de getiriyorsunuz kayyumlar.
Evet.
Dün Tigris Haber diye bir yer var. Diyarbakır'da. E, sizler Kürt sorununa ilgileniyorsunuz. Ben onu günlük olarak bakıyorum. Bir haber yayınlandı. E, kayyum, Diyarbakırlı kayyum yardımcılarını, yani nereye, e, genel sekreterini, ulaşım daire başkanını, mali hizmetler başkanını falan filan Diyarbakır'dan değil, Sakarya'dan, Ordu'dan, İstanbul'dan, Mersin'den özel olarak getirtmeye başlamış. Şimdi bu nasıl bir şey? Bunların bütün isimleri var. Burada ismi saymaya gerek yok. Bu, bu bir mantık. Aldıkları maaşlar iki üç yerden maaş alıyorlar ki hani gitti falan. Ya arkadaşlar, Türkiye'de, Diyarbakır'da
Müthiş işsizlik var.
bu nasıl bir ayrımcılık? Bu nasıl bir bölücülük? Bu nasıl bir zihniyet? Diyarbakır'da genel sekreterlik yapacak, mali işlere bakacak, ulaşımı götürecek bürokrat, insan, kişi yok mu? Bu nasıl bir ayıptır? Yani Türkiye bu nasıl bir şey?
Güvenecekleri kimseyi bulamıyorlar demek.
Yani bu, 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 bu nasıl bir bakış?
Bu kayyum noktasında yani ben tabii inanmak istemiyorum ama herhalde hani bu kayyum o kadar Türkiye'de böyle şey haline geldi ki şimdi Siirt'e Gelecek Partisi ile birlikte Ahmet Davutoğlu ile beraber Siirt'e gitmiştim. Orada Gelecek Partisi'ndeki arkadaşlarla birkaç böyle hani esnaf, gençler filan bu kayyumlar gündeme böyle hani tartışılırken kayyum imam dediler. Bizde kayyum imam var. Dedim ki ya kayyum imam nasıl olur? Muhtemeldir ki yani Diyanet başka bir imam görevlendirmiş. Ama hani halkta öyle bir şey haline gelmiş ki dedim ki kayyum imam kayyuma yok diyor, kayyum imam geldi. Nasıl? Ya diyor mevcut imam e, iktidarı pek sevmiyordu. Devlet diyor buraya kayyum imam atadı. Ya çok yani düşünebiliyor musun? Kayyum imam.
Gülüyoruz ama çok acı acı şeylerle karşı karşıyayız
Gülüyoruz ama muhtemeldir ki Diyanet atamıştır. Yani yerine başka imam göndermiştir ama halk artık hani sevilmiyorsa oraya kayyum atar. Yani Siirt sokak, evet evet yani.
diye düşünüyorlardır. Evet.